Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. yirmi beşinci sure Furkan suresi. yirmi beş, evet. Bu sure Furkan suresi ayıran sure demek. Furkan, KUR'AN-I Kerim'in bir diğer adı, isimlerinden biri diyelim. İyiyi kötüden, haksızlığı haklılıktan, güzeli çirkinden vesaire ayıran demektir. Faruk, Furkan aynı kökten gelir. Ömer'ül Faruk, Hazreti Ömer'in lakabıdır bildiğiniz gibi. Mekke'de nazil olmuş bu suredir. yetmiş yedi ayettir. Ee, birkaç tane ayet-i kerimesi altmış sekiz, altmış dokuz, yetmişinci ayet-i kerimeler Medine'de nazil oldu diyenler de vardır. Ama genel itibariyle Mekke'de nazil olmuş surelerden birisidir. Yani daha çok imanla ilgili, inançla ilgili, itikatla ilgili konuları içerir. İsmini o birinci ayette geçen Furkan kelimesinden alır. Evet. Alemlere uyarıcı olsun diye kulu Muhammed'e Furkan'ı indiren. Furkan'ı indiren derken burada hem Kur'an'ı kasteder hem de Kur'an'ın hakkı batıldan ayırması, iyiyi kötüden ayırması, e, faydalıyı faydasızdan ayırması gibi özelliklerini de kasteder. Alemlere uyarıcı olsun diye kulu Muhammed'e Furkan'ı indiren, göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan, hiç çocuk edinmeyen, mülkünde ortağı bulunmayan, her şeyi yaratıp ona bir nizam veren ve mukadderatını tayin eden Allah yüceler yücesidir. Cenab-ı Hakk'ın yüceliğini burada hem Efendimiz'e Kur'an'ı indirmesiyle hem de müşriklerin e, iddia ettikleri konuların asıllarının olmadığını, böyle bir şeyin olmayacağını, dolayısıyla müşriklere, Allah'a şirk koşanlara bir cevap niteliğinde ayet olduğunu görüyoruz. Özellikle Furkan suresinin ikinci ayetini. Üçüncü ayet-i kerimesi, kafirler onu Allah'ı bırakıp hiçbir şey yaratamayan, bilakis kendileri yaratılmış olan, kendilerine bile ne zarar ne de fayda verebilen, öldürmeye, hayat vermeye ve ölüleri yeniden diriltip kabirden çıkarmaya güçleri yetmeyen tanrılar edindiler. Tanrılar edindiler, evet.
Bu ayet-i kerimede de bize Cenab-ı Hak Tanrı'nın öncelikle yaratma gücüne sahip olması gerektiği vurgulanıyor. Tanrı dediğiniz şey bir şey yaratabiliyor mu diye soruyor müşriklere. İki, hayrın ve şerrin, yani buradaki ifadesiyle kendilerine zararı, zararı veya faydası dokunabiliyor mu insana? Yani hayrın ve şerrin yaratıcısını biz Allah olarak biliriz. Dolayısıyla Tanrı diyor hayır ve şerri yaratabilmeli. Böyle bir şey var mı? Yok. Ee, efendim ayet-i kerimenin devamında hayatı ve ölümü elinde bulundurmalı. Allah yaşatabilmeli, istediği zaman da hayatını almak kudretine sahip olmalı. Bu var mı? Bu da yok. Ve dolayısıyla bunlara sahip olan Tanrı öldükten sonra da belli bir süre sonra, belki yüzyıllar sonra da o ölenleri tekrar hayata geçirebilmeli. Yani tekrar onlara hayat verebilmeli. Tanrı dediğin, yani ilah dediğin böyle olur diyor KUR'AN-I KERİM müşriklere. Dördüncü ayet-i kerime, inkar edenler bu Kur'an olsa olsa onun, yani Muhammed'in uydurduğu bir yalandır dediler. Yani birileri yalancılıkla itham ettiler bir. Ayeti ve ayetleri devam edeceğiz. Bakalım nelerle itham etmişler. İkincisi, ee, bir başka zümre de bu hususta kendilerine yardım edilmiştir dediler. Böylece onlar hiç şüphesiz haksızlığa ve iftiraya başvurmuşlardır. İftiralarından ikincisi de nedir? Kendilerine yardım edilmiştir. Bu ya bu insanlar, şunu söyleyelim hemen, Kur'an'dan korkuyorlardı. Kur'an'dan korktukları için de onu etkisiz hale getirmenin yollarını arıyorlardı. Yani Kur'an'ı dinledikçe, gizli gizli de olsa dinledikçe onun müthiş bir şey olduğunu biliyorlar ve onu etkisiz hale getirmek için de türlü yollar. Birincisi dediler ki Muhammed bunu uyduruyor dediler. İkincisi dediler ki yok, birileri e, birileri bunu anlatıyor falan dediler. Bu da gelip söylüyor Kur'an diye dediler. O ya o birileri dediği Hristiyanlaştırılmış şey, Hristiyanlardan köleleştirilmiş insanlardı. Onların birisi mesela, onların tahmin ettiklerinden birisi Peygamberimizin Taif seferinde, Taif'te hani o bağda e, kendisine sahiplerinin emriyle biraz üzüm biraz su veren, ikram eden bir köle. O köle gerçekten bu dinleri, semavi dinleri iyi biliyordu. İyi bildiği için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona İslam'ı telkin ettiğinde Peygamberimize birkaç soru sormuş ve hemen oracıkta Müslüman olmuştu. Yani Hristiyan, Peygamberimize Hristiyan köleler ki o zamana kadar en iyi görüştüğü, belki de o manada uzun süre görüştüğü oydu. O da zaten Müslüman oldu. Yani onların uydurduk, onların dedikleri işte kölelerden e, semavi dinlere mensup olan, yani başka dinlere mensup olan insanlardan bir şeyler duyuyor, geliyor burada söylüyor dedikleri de bu manada çürütülmüş oluyordu. Efendim, beşinci ayet-i kerime yine onlar dediler ki yetmedi. Yani yalan söylüyor dediler, birilerinden yardım görüyor dediler, yetmedi. Bu ayetler onun başkasına yazdırıp da kendisine sabah akşam okunmakta olan öncekilere ait masallardır dediler. Yani başkalarına yazdırıyor dediler. Ve ondan sonra da o başkalarına yazdırdıklarını da sabah akşam dinliyor, onlar okutturuyor, dinliyor. Geliyor bize Allah'tan indi diye e, yutturmaya kalkıyor dediler. Bunun da dayanağı yoktu çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ama e, ümmiydi pardon, ümmiydi biliyorsunuz. Yani okuma yazma bilmiyordu. Öyle önceden bir şeyler bilecek. Efendime söyleyeyim, bu, şu kitap başlı başına muazzam bir eser. Ümmi bir insan, hiçbir ilmi e, şey olmayan bir insan. E, durun bakalım, gelin bakalım bir şeyler yazdıralım. Ondan sonra da yazdırdığım şeyi e, bana okuyun her gün. Ben de Kur'an diye bunu yutturayım. Böyle diyorlardı. Bunun da tabii hiçbir dayanağı, hiçbir mantıklı gerekçesi yoktu. Evet, Resulüm de ki, altıncı ayet, onu göklerde ve yerdeki gizlilikleri bilen Allah indirdi. Şüphesiz o çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. <clears throat> Buna bütün bu çabalarına rağmen mantıklı bir cevap verememelerinin e, verememeleri de neyi gösteriyor bize? Kitabın Allah kelamı olduğunu gösteriyor. Yani bütün şer güçler karşınıza geçecek, mantıklı bir tane cevap veremeyecekler. Uyduracaklar, söyleyecekler. Akıllarına gelen her şeyi söyleyecekler. Şu mu olabilir, bu mu olabilir diyecekler. Ama dediklerinin hepsi gülünç kalacak. Dolayısıyla Cenab-ı e, Cenab-ı Hakk'ın kelamı dimdik ayakta olacak. Bu da Allah'ın kelamı olduğunu, kul sözü olamayacağını gösteren başka bir delildir. Yedinci ayet, onlar bir de şöyle dediler.
Bu ne biçim peygamber? Bizler gibi yemek yiyor. Kitaba e, saldırdılar olmadı peygambere. Ne biçim peygamber? Bizim gibi yemek yiyor. Çarşıda dolaşıyor. Ona bir melek indirilmeli. Kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı dediler. Yani bu sefer peygamberliğine dil uzatıyorlar. Diyorlar ki bizden farkı yok ki bunun. Bizim gibi yemek yiyor, bizim gibi ihtiyaçlar var. Bizim gibi bak pazarda ihtiyacını almaya çalışıyor. Bizden bir farkı yok. Öyleyse bu böyle peygamber mi olur? Peygamber dediğin melek olmalı falan diyorlar. Gerçi bu ve benzeri ayet-i kerime yine Mekke'de nazil olan surelerde geçti. Peygamber e, Cenab-ı Hak orada oralarda dedi ki eğer e, peygamber melek olsaydı meleklere ancak gönderilirdi. İnsanlara gönderilecek ancak insan peygamberdir. Çünkü örnek olması hasebiyle insan olması, bizden bir olması, bizim gibi olması gerekiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bütün peygamberlerde ileride de gelecek e, beşerdirler. Yani beşeri ihtiyaçları, insan olan insan olan e, yönleriyle her türlü ihtiyaçları vardır. Evet. İnsana en iyi örnek yine insandır. Eğer insan olması da melek olsaydı bu sefer dene, denebilirdi ki o zaman mantıklı olurdu. Ya peygamber melek. E, o bu işlere farz et ki dayanabilir. Gücü vardır. E, bizim gibi o peygamber de melekten değil ki benim gibi insan olması lazım. Aynen benim gibi olması lazım ki o bana örnek olabilsin. Değilse bu bana örnek olmaz ki falan denilebilirdi. <clears throat> Yahut kendisine bir hazine yetmedi. Yani dediler ki işte e, bizim gibi bizden farkı yok, melek olması lazımdı falan. O yetmedi. Başka şimdi de diyorlar ki sekizinci ayet, yahut kendisine bir hazine verilmeli veya içinden yiyip meşakkatsiz de geçimini sağlayacağı bir bahçe olmalıydı. Ayrıca o zalimler müminlere siz ancak büyüye tutulmuş bir adama uymaktasınız dediler. Veya diyorlar peygamberse Allah'tan tarafından gönderilmişse kendisine bir hazine verilmeliydi. Allah peygamber gönderecek, ona büyük bir hazine vermeyecek. O büyük bir hazinesi olması lazım. Veya kendisine muazzam bir bahçe verilmesi lazım ki o bahçede hiç uğraşmadan yiyip içmeli, her türlü geliri oradan gelmeli falan. Yani her şeye dünya gözüyle, menfaat gözüyle, kendi ihtirasları, kalbinden geçen ihtirasları e, gözüyle bakıyorlar.
Gerçi KUR'AN-I KERİM o misalleri bize veriyor. Yani ben zaman zaman peygamberlere bu sizin dediklerinizi de verdim. Saltanat da verdim. Mesela Süleyman Aleyhisselam'a, Davut Aleyhisselam'a muazzam bir saltanat, hükümran peygamberler kıldım. Güçse güç verdim, malsa mal verdim, efendime söyleyeyim, askerse asker verdim ve dünyadaki bütün her şeyi onların istifadesine sundum. Rüzgarı onların emrine verdim. Cinleri bile onların emrine verdim. <clears throat> Yani dilerse Cenab-ı Hak bunları da verdiğini zaten e, KUR'AN-I Kerim'de gösteriyor. Ama Peygamberimiz ve Peygamberimiz gibi peygamberlere genelde dünyalık değil, e, dünyalığın geçerli olan akçesi ilim ve irfan vermek suretiyle dünya malından muaf tutmuştur. Tabii ki bunun sebepleri vardır. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler demiş şair. <clears throat> Efendim dokuz, Resulüm senin hakkında bak ne biçim temsiller getirdiler. Artık onlar sapmışlardır ve hidayeti hiçbir yolla bulamazlar. Bu ayet-i kerimede bunlar yolunu kaybetmişlerdir. Dalalettedirler. Çünkü senin içinde, Kur'an içinde neler e, söylediler. Akıllarına gelen, düşünebildikleri her şeyi söylediler. Sen, peygamber şey kitabı ve seni etkisiz hale getirebilmek için. Evet. onuncu ayet-i kerime. Dilerse sana bunlardan daha iyisini, altlarından ırmaklar akan cennetleri verecek ve sana saraylar ihsan edecek olan Allah'ın şanı yücedir. Yani dilerse onların e, saydıkları ne ki? Onların saydıklarından çok daha ilerisini, çok daha fazlasını, çok daha büyüğünü, muazzamını Cenab-ı Hak vermeye kadirdir. Ki cennette e, bunları işte altlarından ırmaklar akan cennetleri Cenab-ı Hak sana ve sana tabi olanlara ihsan edecektir. Evet. on birinci ayet-i kerime. Onlar üstelik kıyameti de yalan saydılar. Biz ise kıyameti inkar edenler için alevli bir ateş hazırladık. Bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımızda Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'ın muradının şu olduğunu söylüyor müfessirler. Diyorlar ki bunların Kur'an'a saldırması, peygamberimize saldırması bahane. Bunların esas derdi ahiretle, ahiret inancıyla, kıyamet ve ahiret inancıyla.
Kıyamet ve ahiret inancı olmadığı için veya onlar onu düşündükçe zorlarına gittiği için buralara saldırıyorlar. Yoksa bunların e, peygamberle, kitapla çok işleri olmaz. Yani onu kabul etmek istemediklerinden, zorlarına gittiklerinden dolayı buralardan vuruyorlar. Buralardan vurmaya çalışıyorlar diyor alimlerimiz. on ikinci ayet-i kerime, cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görünce onun öfkelenişini, müthiş kaynamasını ve uğultusunu işitirler. Burada biliyorsunuz Kur'an'a saldırmaları ve saldırış sebepleri e, zikredildi ayet-i kerimelerde. Ondan sonra peygamberimize saldırmaları ve saldırış biçimleri e, zikredildi. Bunların ahireti yalan saydıkları, ahirete inanmadıkları ve dolayısıyla cehenneme e, girecekleri bildirildi. Şimdi de o cehennemin e, özelliği, o cehennemin vasıfları kısaca e, üç ayet-i kerimede resmedilecek, zikredilecek. Şöyle ki, cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görünce, cehennem ateşi cehennemlikleri görünce, yani buradan diyorlar bir mecaz ifade var. Cehennem ateşinin görmesi bir mecaz manaya gelir diyor alimlerimiz. Onun öfkelenişini, müthiş kaynamasını ve uğultusunu işitirler. Bu, bu ayet-i kerime de cennetin dehşetini ortaya koyan e, mecazi bir ifadedir. Elleri boyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıkları zaman oracıkta yok, yok oluvermeyi isterler. Yani onlar o görülen cehenneme atılınca, atıldıkları zaman öyle şey isterler ki keşke yok oluversem. Ki bunu KUR'AN-I Kerim'de başka ayeti, küntü turaba mesela, toprak olsaydım falan gibi ayet-i kerimelerde görüyoruz. Yok olmayı arzu ederler. Ee, gerçekleri korktuğunuz, korktuk e, ne bu? Korkuna bir şekilde görünce, e, gerçekleri korkunç bir şekilde görünce e, ne, ne istiyorlar? Yok olmayı istiyorlar. Keşke yok olup gitseydik diyorlar. Ve on dördüncü ayet-i kerime, onlara şöyle denir: bugün yalnız bir defa yok olmayı istemeyin. Aksine birçok defalar yok olmayı isteyin. Yani siz yok olmayı istiyorsunuz ama bu azap öyle devamlı, öyle sürekli, öyle şiddetli, öyle çeşitli ki siz bunları gördükçe Defalarca yok olmayı isteyeceksiniz. Durun bakalım. Ama yok olma diye bir şey yok. Bunu dünyada söyledik. Yani KUR'AN-I Kerim'in ifadesiyle söylüyorum. Dünyada müminlere verilen mükafatın da sürekli olduğu, sınırsız olduğu, müşriklere verilen mücazatın da yani cezasın, cezanın da sürekli olduğu ve sınırsız olduğu e, daha önceden bildirildi. Dolayısıyla siz bu azabı görür görmez bu kadar pişman oldunuz ama e, bu pişmanlığınız daha artarak devam edecek. Durun bakalım manasındadır ayet-i kerime. on beşinci ayet-i kerime de ki, bu mu daha iyi yoksa takva sahiplerine vaat edilen ebedilik cenneti mi? Orası onlar için bir mükafat ve huzura kavuş, kavuşacakları bir varış yeridir. Şimdi bir daha tekrar edersek, Furkan suresi dedik, Mekke'de nazil olan sure. Efendim, üç ayetinde falan e, Peygamber Kur'an'a saldırdılar. Kur'an'ın Allah kelamı olmadığını ispat etmeye çalıştılar. Bir şey elde edemeyince, mantıklı bir şey bulamayınca Peygamberimize saldırdılar. Peygamberimizin Allah'ın kulu, o şey peygamberi olamayacağını söylemeye çalıştılar. Orada da mantıklı bir şey bulamadılar ve onların cehennemlik olduğunu Cenab-ı Hak bildirdi. Ve cehennemi üç, üç ayet-i kerimede de, dört ayet-i kerimede de cehennemin vasıflarını anlattı bize. Şimdi de e, müminlerin bütün bu iftiralara, uydurmalara, saldırılara, zalimliklere rağmen mümin olarak kalabilen insanların kazanacakları mükafat olan cenneti tasvir ediyor Cenab-ı Hak. Ve diyor ki, sizin bu yaptıklarınız mı daha doğru, yoksa takva sahiplerine vaat edilen e, ebedilik cenneti mi? Orası onlar için bir mükafat, huzur ve e, huzura kavuşacakları bir varış yeridir. Burada ayet-i kerimede ve bundan sonra gelen gelecek ayet-i kerimede cehennemde zikredildiği gibi, cehennemin sürekli olduğu gibi cennetin de mükafat yerinin de insanın arzu ettiğinin her şeyinin bulunacağı mükafat yerinin de ebedi olduğunu ve ikincisi tüm güzelliklerin, tüm iyiliklerin cennette bulunabileceğini Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri dile getiriyor. Şöyle ki onlar için orada ebedi kalmak üzere, ebedi kalmak üzere, sınırsız, sonsuz kalmak üzere diledikleri her şey vardır. İşte bu Rabbinin üzerine aldığı ve yerine getirilmesi istenen bir vaattir. Allahu Teala vaat etmiştir Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri.
Cenab-ı Hakk'ın vaadi kesindir. O vaadinden dönmez. on yedinci ayet-i kerime, o gün Rabbin onları ve Allah'tan başka taptıkları şeyleri toplar da der ki, şu kullarımı siz mi saptırdınız yoksa kendileri mi yoldan çıktılar? Evet. İnsanları cennete veya cehenneme götürecek olan hesap gününde Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri demek ki insanların taptığı her şeyi bir yere toplayacak. Gelin bakalım diyecek. Bunlar o taptıkları putlar olur. Bunlar o taptıkları büyük gördükleri Firavun gibi, Nemrut gibi insanlar olur. Bunlar o taptıkları peygamberler olur. Hazreti İsa gibi, Üzeyir gibi. Ve bunlar o taptıkları güneş gibi, efendim cin gibi veya mahlukat gibi, ateş gibi her ne varsa, Allah dedikleri her ne varsa hepsini toplayacak. Ve onlara diyecek ki siz Allah mısınız? Siz mi dediniz bunlara bize tapın diye? Evet diyenler varsa Firavun gibi, Nemrut gibi, siz de size Allah diyenler de geçin bakalım cennet, cehenneme. E, öbürleri diyecekler ki onlara tapanların aleyhinde şahitlik edecekler. Ne diyecekler? Ayet-i kerimede var o da. Yani bu ayet-i kerimede her şeyin toplanıp hakkın teslim edilebilmesi, adaletin tam tesis edebilmesi noktasında onlara bu sorular sorulacak. Onlar diyecekler ki ya Rabbi seni tenzih ederiz. Yani fesubhanallah diyecekler. Subhanallah neydi? Allahu Teala'yı bütün noksan sıfatlardan münezzeh kılmaktı. Ya Rabbi senin hiçbir eksik sıfatın yok demekti. Onlar diyecekler ki seni tenzih ederiz. Seni bırakıp da başka dostlar edinmek bize yaraşmaz. Ya Rabbi senden başka biz nereye gidelim? Hepimizin ilahı sensin. Fakat sen onlara ve atalarına o kadar bol nimet verdin ki sonunda seni anmayı unuttular ve helakı hak eden bir kavim oldular derler. Yani diyecekler ki ya Rabbi sen bunlara nimet verdin, bunlar azdılar. Azgınlıklarından dolayı bize tanrılar dediler. Haşa biz kim tanrı olmak? Ki Furkan suresinin hemen başında da tanrı olabilmenin özellikleri anlatıldı biliyorsunuz. O dedi yaratıcı olmalı, o hayat vermeli, o yerine göre öldürebilmeli, hayır ve şer onun, onun elinde olmalı ki o ahireti de yaratandır.
öldürdüklerini tekrar yaratmak gücünde olandır. İşte bunlara sahip olana Tanrı denilir dediler. Dolayısıyla burada putlar, efendim e, müşriklerin şirk koştukları, Allah dedikleri tanrılar da bunu dile getirecekler. Ya Rabbi bunun hepsinin, hepsi sensin. Biz neyiz ki? Bize, biz birer nesneyiz. Bize bunlar istemediğimiz halde tanrılar dediler, ilahlar dediler. Saptılar. Niye saptılar? Senin verdiğin bunca nimetten dolayı bunlar saptılar. Dolayısıyla da onlar, onlara sap, tapanlara, yani şirk koşanlara, müşriklere, müşriklerin aleyhinde şahitlik edecekler. Evet. on dokuzuncu ayet-i kerime. Bunun üzerine ötekilere hitaben şöyle denilir. İşte taptıklarınız, söyledikleriniz de sizi yalancı çıkardılar. Artık ne azabımızı geri çevirebilir, ne de bir yardım temin, e, temin edebilirsiniz. İçinizden zulmedenlere büyük bir azap tattıracağız. Dolayısıyla zulmeden kimdir işlerinde? Bu özelliklerini saydığımız ayet-i kerimelerde cehennemlik vasıflarını üzerinde taşıyan, Allah'ın yarattığı nesnelere, başka varlıklara ilah diyen, Allah'a şirk koşan, Allah'ın bir tek ilah olduğunu kabul etmeyen insanlardır. Ve onlar ya onlar ya da onlara tabi olanlardır. Zulmedenler zalimlerdir. Cehennemlik odunlardır diyebiliriz. Ve son ayet-i kerime. Resulüm, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberler de hiç şüphesiz yemek yerler, çarşıda dolaşırlardı. Ey insanlar! Sizin bir kısmınızı diğer bir kısmınıza imtihan vesilesi kıldık. Bakalım sabredecek misiniz? Rabbin her şeyi hakkıyla görmektedir. Burada hani demişlerdi ya, peygamberlerin bizden farkı yok ki. Onlar da yiyip içiyorlar. Onlar da pazarlarda ihtiyaçlarını temin etmeye çalışıyorlar. Böyle peygamber mi olur? Peygamber dediğin insanüstü bir varlık, melek falan olur diyorlardı ya. Burada tekrar diyor ki Cenab-ı Hak, ey peygamberim, ey Resulüm, sizler de diğer insanlardan farklı değilsiniz. Beşer olmanız münasebetiyle insani bütün vasıfları, beşer, beşeri bütün vasıfları üzerinde taşıyorsunuz. Diğer insanların neye ihtiyaç varsa sizin de aynı şeylere ihtiyaç. Siz de onlardan birisiniz. Biz insanları birbirlerini, bir daha bakalım, ee, sizin bir kısmınızı diğer bir kısmınıza imtihan vesilesi kıldık.
Biriniz, birini, birileriniz birilerinizle imtihan olacaksınız. Yani müşrikler ne diyorlardı? Biz senin yanına geliriz, sana itaat ederiz, senin dediklerini belki yapabiliriz ama senin yanındaki o fakir, fukara, cahil, cühela, garip kuraba bunlar ne? Biz, biz bunlarla bizi bir mi tutuyorsun? Diyorlardı. Ve dolayısıyla kendilerini soy, soygun, soylu pardon, kendilerini soylu ve üstün görüyorlardı. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onlara hitap etmekle aslında kıyamete kadar da bu düşüncede olan insanlara da hitap etmek suretiyle siz kendinizi diğerlerinden farklı göremezsiniz. Fakiri, yoksulu, kimsesizi, belki açlıktan nefes kokan insanlar olacak. Onlarla imtihan edileceksiniz. Her halükarda. Dolayısıyla bunlara sabır göstermek suretiyle bunları gerçekten kabul edebiliyorsanız imanınız o derece güçlü olduğu görülecek. Yoksa kendinizi farklı üstün görmeye kalkarsanız Kur'an'ın ruhuna aykırı hareket etmiş olursunuz. Dolayısıyla burada e, Peygamberimizin yanındaki o garip kuraba dediğimiz Müslümanlar ve kıyamete kadar gelecek böyle Müslümanları da teselli var. Onların sabredilmesi istenmekte ve dolayısıyla da kazanacak olan onların olduğu vurgulanmaktadır. Lillahi Teala'l Fatiha.